1. 2. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 189 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 189. Gelecekte su kaynaklarının azalacağı ve sınır aşan sular sorununun giderek artacağı öngörülmektedir. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri gelecekte meydana gelebilecek su sıkıntısının nedenlerindendir? İşaretleyiniz. Cevap. Küresel iklim değişikliği, su kaynaklarının kirletilmesi, buzulların erimesi, aşırı nüfus artışı. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa 189 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.